Konuğumuzla devam edelim. Görkem Öğüt bizlerle birlikte, Endeksa kurucu ortağı ve genel müdürü. Hoş geldiniz Görkem Bey yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk.
Şimdi konut sektörüne dair konuşmak istiyorum. Gayrimenkul sektörüne dair sizlerden. Öncelikle aslında Endeksa gayrimenkul sektörüyle ilgili bu işin neresinde? Bir onu dinleyelim istiyorum sizden. Sonrasında da bir 2023 yılının belki bir genel değerlendirmesini yaparsınız bizlere ve 2024 yılına geldiğimizde bu ilk iki ayda gerçekleştirilen satışları da rakamları da öğreniriz sizden. Buyursunlar.
Hı hı. Ya gayrimenkul bir, Endeksa bir gayrimenkul veri analizi platformu. Gayrimenkulle ilgili piyasayı takip ediyor. Bununla ilgili öngörüler sunuyor. Hem geçmişe yönelik analizler hem de geleceğe yönelik tahminler üretiyor. Bu anlamda 2023 yılına baktığımızda aslında durağan bir yıl olarak kapattık. Özellikle 2022 ile karşılaştırırsak. 2022 gayrimenkul için gerçekten bütün kuralların alt üst olduğu çok enteresan bir yıl olmuştu bizim için. İşte ortalama artış miktarları %150'ler, %170'ler, hatta 2000 bölgelerde %200'lere yaklaşan artışlar görmüştük. Bu da aslında normalin dışında bir gidişattı. 2023'te ise bunun biraz daha normalleştiğini, enflasyona paralel bir hale gelmeye başladığını, yıl sonu itibariyle yaklaşık enflasyon değerlerine artış olarak konuştuğumuz bir yıl oldu. 2024'e başladığımızda da aslında bu trend devam etti. Tabii bunun böyle devam etmesinin farklı parametreleri var ya da aynı zamanda sonuçları oldu. Bunlardan en önemlisi satış adetlerinin düşüşü. Normalde bizim her sene için yıl sonunda gayrimenkul hep hareketli geçer. Bunun birkaç nedeni vardır. Hem insanların artık alım kararlarında daha yıl kapanmadan sonuca erişme istekleri, hem yine şirketlerin mali bilançolarındaki miktarların gayrimenkule dönüşme hareketliliği. Bu nedenle aslında yıl sonları çok hareketli geçer gayrimenkulde. Fakat bu sene olmadı. Bu sene beklediğimiz hareketlilik çok fazla olmadı ama sene başında bu hareketliliğin yavaş yavaş yükseldiğini gözlemledik. Özellikle Ocak-Şubat'a baktığımızda, iki ayın toplamına baktığımızda geçen seneye göre aslında yaklaşık %1'lik 2'lik bir küçülme varmış gibi görünse de Şubat özellikle %17'lik bir büyümeyle kapattı. Ben bu %2'lik küçülmeyi de aslında daha çok ipotekli satışlara bağlıyorum. Çünkü yani baktığımızda geçen sene 177 bin tane konut satılmış, bu sene 174 bin tane satıldı. Ocak-Şubat'ların toplamından bahsediyorum. Ama bir yandan da yaklaşık 10 bin adette ipotekli satışlarda kayıp var. Yani aslında ipotekli satışlar aynı trendde devam etseydi biz bugün %3'lük 4'lük bir artıştan bahsediyor olacaktık. Bu nedenle bir hareketliliğin hafif de olsa başladığı bir döneme giriyoruz da demek mümkün olabilir.
Şimdi biraz konut arz ve talep arasındaki bu iki aylık belki bir değerlendirme olacaktır ama bir konuttaki arz talep tarafındaki o köpüğün kalktığını söyleyebilir miyiz?
Olur.
Bu tarafta gayrimenkul satışları ile ilgili ve fiyatları ile ilgili tabii bir taraftan inşaat maliyetleri hem küresel taraftan birçok kalemi etkiliyor çünkü.
Evet.
Birçok kalem var diyelim inşaat sektörüyle ilgili 250'den fazla olduğunu biliyoruz, düzeltebilirsiniz. Bu taraftaki inşaat maliyetlerini konuşalım, endeksleri konuşalım.
Tamam. Hı hı.
Müşterinin buradaki alışverişteki aslında yapmış olduğu, tercih etmiş olduğu parametreler neler gayrimenkul alımında, onları da konuşabiliriz sizinle.
Hı hı. Evet. Ya çok ciddi bir beklenti vardı insanlarda, piyasanın genelinde. Bu da ne? İşte satış adetleri duracak, durmayla beraber fiyatların çok agresif bir şekilde aşağı ineceği yönünde. Bu beklenti aslında çok öyle gerçekleşmedi. Biz şunu gördük geçen süreç içerisinde, sizin de altını çizdiğiniz gibi aslında bu fiyat daha çok inşaat maliyetiyle paralel bir şekilde hareket etti. Hatta şu aralar yaklaşık neredeyse inşaat maliyetine ve endeksiyle birebir hareket eden bir duruma geldi. Baktığımızda yaklaşık inşaat maliyet endekslerine göre %67.87'lik bir artış söz konusu yine Şubat sonu itibariyle. Gayrimenkul piyasasına baktığımızda da yine aynı seviyelerde %70'lerde, %68'lerdeki bir artıştan bahsediyoruz şu an. Bu nedenle şunu artık aslında anlamış olduk. Birinci el konutların fiyatlanması, yani piyasaya yeni giren birinci el konutların diğer ikinci ellere etkisi büyük. Ve bundan dolayı da çok dramatik bir şekilde fiyatların düşmesini beklemek ne yazık ki mümkün olamıyor. Bazı bölgelerde bu söz konusu, yani artık böyle enflasyonun da altında, yani reelin altında kalmış bölgeler var artış miktarı açısından. Ama buna da baktığımızda aslında normalde çok da yüksek fiyatlanmış bölgeler olduğunu söylemek mümkün. Yani zaten o fiyatların etmeyeceği bir dönemde, özellikle 2022 dönemi içerisinde çok yüksek fiyatlanmış bölgeler yavaş yavaş daha stabil seviyelere, yani anlaşılabilir, mantıklı diyelim, özellikle mantıklı seviyelere gelmeye başladı. Bu hareketlilik bu şekilde devam edecek gibi görüyoruz biz de. Yıl sonuna kadar da geleceği nokta açıkçası enflasyonun altında bir hareket, çok inşaat maliyetleri bu kadar yüksek olduğu sürece çok da mümkün görünmüyor. Ama şöyle olabilir, işte siz yurt dışına örnek verdiniz, Amerika'da olduğu gibi işte inşaat maliyetleri çok agresif bir şekilde, biliyorsunuz bu pandemiden sonra ciddi bir lojistik sorun yaşandı ve bundan dolayı maliyetler Amerika'da çok yükseldi. Ve bu düştüğünde bir anda şunu yaşadılar.
Birinci el konutlar ikinci el konutlardan ucuz hale geldi. Neden? Çünkü üretim maliyetleri düştüğünden dolayı çok daha piyasaya ucuz konut girmeye başladı. Bu tabii tepetaklak piyasayı aşağı doğru etkileyen bir unsur. Yani cilt fiyatları çok dramatik bir şekilde aşağı düşüren, herkes gözle görülür bir şekilde aşağı düşüren bir durum. Böyle bir durum olmadığı sürece bizim bu sene içerisinde piyasanın daha çok enflasyona paralel davranacağını söylemek şu an yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bir diğer etken de siz de yine altını çizdiniz. Yani bu faiz politikalarının etkisi de tabii önemli olacak. Az önce söyledik, Ocak-Şubat'taki marj aslında ipotekli konutları kadarlık bir marj. Artık ipotekli konutlar çok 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 düşük seviyelere gelmiş durumda. Normalde %30'larda, %40, %30, %40 bandında hareket ederdi Türkiye'de. Yine burada da bu arada yurt dışıyla farklılaşıyoruz. Yurt dışında bu rakamlar %90, %80 seviyelerinde, yani krediyle konut kullanımı. Bizde yine bu alışkanlık o kadar değil. Fakat buna rağmen adetleri bir şekilde olumsuz etkiliyor. Özellikle birinci el konut fiyatında. Zaten baktığımızda konut piyasasına artık ikinci ellerin oranı %70'leri bulmuş durumda satışlarda. Yani birinci el konutlar %30'unu işgal ediyor. Kaldı ki bir yandan da konut dışı gayrimenkul satışı da piyasanın %60'ını oluşturmaya başlamış durumda. Yani insanlar da artık fiyatta parasını daha çok arsa, arazi, kimi zaman ticari mülklerde değerlendirmeyi tercih eden bir dönemdeyiz.
Görkem Bey, peki siz konut değerlemenin, gayrimenkul değerlemenin dışarısında arsa tarafına da bakıyor musunuz? Yani arsa üzerinden de bir değerleme vermiş olduğunuz, orada da böyle bir hizmet var mı gayrimenkul tarafında?
Bakıyoruz. Var. Var, evet.
Burada ayrım, evet, buradaki ayrım nedir?
Yani arsa piyasasına da bakıyoruz. Evet.
2024'e dair buradaki mesajlar nedir? Beklentiler.
Ya arsada da tabii çok daha hareketli bir yıl geçirdi. Yani çünkü o konutların ulaşılamaz hale geldiğini düşünen, özellikle şimdi yani Türkiye'deki şu an ortalama konut fiyatları 5 milyonlara, 3 milyonlara, İstanbul'da 5 milyonları bulmuş durumda. Bu yüksek rakamlar. Bunun altında alım yapmak isteyen herkes şu an arsalara, arazilere yönlendi. Sizin de altını çizdiğiniz gibi. Hani burada işte metrekaresi 1000 liraya da bir arsa bulunuyor. Hatta, tabii arsadan bahsediyoruz. Eğer tarla diyorsak bu rakamlar 100 liralara, 150 liralara kadar düşüyor. Ama metrekaresi 6.000-7.000 liralara da bir arsa arazi bulmak mümkün. Buradaki hareketlilik sürüyor. Tabii buradaki mantık aslında düşük fiyatla yapılan bir yatırım. Ama geliri de eğer doğru yere yatırım yapılırsa çok yüksek marjlara sahip olma potansiyeli var. Yani bir tarla, bir imar değişikliğiyle arsaya döner ve üzerinden konut izni çıkarsa işte 1000 kat, 1500 katlık değer artışlarından bahsediyor oluruz. Ama bir yandan da herkesin bu arsa alışkanlıklarını göz önünde bulundurursak da yine belli bir kesimin parasını gayrimenkulde tutmak isteyen, gayrimenkule güvenen kesimin tercihi olmuş durumda. Yani ben gideyim buradan bir ufak bir arsa alayım, en kötü yarın öbür gün satarım diye bir düşünce var. Burada da baktığımızda aslında özellikle batı tarafımızda, yani batı sahillerinde, Ege'de, hatta Çanakkale'de, Tekirdağ'da çok fazla hareketlilik gördük. Fakat artık yavaş yavaş bu sakinledi çünkü çok da böyle ucuz alınabilecek arsa oralarda da pek kalmadı demek mümkün olabilir. Yani daha çeperlere gitmek gerekiyor. Ama bu hareketlilik artık doğu bölgelerine, İç Anadolu bölgelerine, Güneydoğu Anadolu bölgelerine kaymış durumda. Yani buralarda böyle aydan aya %100 artışların olduğu bölgeler söz konusu arsalarda. Özellikle tarlalarda düzeltiyorum. Tabii yani o bölgelerde şeyi de unutmamak gerekiyor. Tarlalar aynı zamanda çok ciddi bir üretim, yani ekim, işte mahsul alındığı ve üretim yapıldığı bir enstrüman olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu şekilde tercihler devam ediyor diyebiliriz. Ama özellikle kilitlenen nokta parasını gayrimenkulde tutmak isteyen fakat konutları çok pahalı bulan epey büyük bir kesimin %60'tan bahsediyoruz. Gayrimenkullerin tuttuğu bir ortam şu an arsalar ve tarlalar.
Tabii 31 Mart sonrasında konut satışları ile ilgili ya da aslında müşterinin yapmış olduğu tercihlerle ilgili, yatırım tercihleriyle ilgili konuşacak olursak da tabii daha çok yeni ama belki sizinle birkaç hafta sonra konuştuğumuzda ya da bir ay sonra konuştuğumuzda seçim sonrasındaki alışkanlıkların aslında ne yönde ilerlediğine dair daha sağlıklı da sizden yorum alabiliriz ama şöyle sormak istiyorum. Şimdi faiz oranlarından bahsettik, bankaların sağlamış olduğu kredi olanaklarından bahsettik. Gayrimenkul için, konut için, arsa için de keza. Şimdi nakit para, nakit paranın gücü, nakit paranın sağladığı pazarlık gücünü düşündüğümüzde bu tarafta konut almak için doğru zamanın ne zaman olduğunu öngörebilirsiniz. Bir beklenti vardı. Seçim sonrası dedik, yerel seçim sonrası dedik. İşte bunu yatırım aracı hangi sektör için, ister borsa için, ister otomotiv araç için ya da gayrimenkul, tabii ki şu an konuştuğumuz gayrimenkul olduğu için. Nasıl görüyorsunuz? Özellikle Türkiye'de gayrimenkul sektörüne dair belki genel bir değerlendirme yaparsınız. Buradaki bu gayrimenkuldeki inşaattaki güce dair bir yorum alabiliriz. Ve özellikle bu nakit paranın pazarlık gücüyle ilgili de sizden yorum almak istiyorum.
Tabii ki. Yani altını çizdiğiniz konu doğru. Yani bir seçimden sonrasını görelim beklentisi de her zaman piyasada hakimdi son dönemde. Bundan sonraki değişikliği de hep beraber gözlemleyeceğiz. Ama hani işte dolar şöyle olacak, bunlar böyle olacak diye herkes her dalda, sadece gayrimenkul değil, her bir dalda böyle yorumlarda bulunuyor. Fakat hani bizim gördüğümüz, benim gayrimenkulle ilgili gördüğüm daha çok dediği, tekrar altını çiziyorum, inşaat maliyet endeksine odaklanmak gerekiyor. Yani bir parametre takip edilecekse şu an gayrimenkul fiyatları ile ilgili, eğer insanlar bunu merak ediyorlarsa ve ne olacağını hissetmek istiyorlarsa bence maliyet endeksine odaklanmaları gerekli. Maliyet endeksinin de çok da fazla düşme eğiliminde olmadığını şu an söylemek mümkün. Hal böyle olunca siz de söylediğiniz sıcak para, yani nakit para çok kuvvetli şu an. Alıcı pazarındayız. Yani paranın kuvvetli olduğu bir durumdayız ve paranın pazarlık payı çok yüksek.
Evet. Evet.
Ondan dolayı ben gayrimenkul almak için doğru zaman olduğunu düşünenlerdenim. Kendim de bu yönde hareket ediyorum diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Çok kıymetliydi yorumlarınız, değerlendirmeleriniz Görkem Bey. Kolaylıklar dileyelim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Endeksa kurucu ortağı ve genel müdürü Sayın Görkem Öğüt bizlerle birlikteydi. Gayrimenkul raporunun konuydu. Böylelikle sonlandırıyoruz. Birazdan devam edeceğiz.